Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, bugün Şeref Ağa'nın kuşlarının tanıtımını yapacağız. Bu arada kendimi de koyuyorum ki abone olmanız için. Ondan sonra birbirine etiket yapacağım. Desteklerinizi bekliyoruz. Yani iyi videoların devamı için herkese çok teşekkür ediyorum. İzlemede kalın.
Güneşte de yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, bu kuşlar Şeref Ağa'nın kuşları, elektrikçi Şeref Ağa'nın kuşları. otuz otuz beş senelik bir damar bizde. Bu kuşları severek besliyoruz. Bunlar Arap dumanlı, dumanlı kirli. Bazen boz dumanlı. Binde bir de bir beyaz yavru verir. Bu kuşlarda özellik atış, atışları ve takla alışları, ondan sonra gezmeleri, yer hakimiyetleri, onlar çok güzel. Şimdi dumanlı, dumanlı taklalı verir. Dumanlıların takla araları açık. Dumanların takla araları açık ve uzun oynarlar. Araplardan kırdığımız zaman aynı kuşlardan çıkan dumanlılara daha randımanlı ve seri oynarlar. Yani bu kuşlar, şimdi insanlar Şeref Ağa'nın kuşu, Şeref Ağa'nın kuşu diyor. Adamın da kemikleri orada sızlıyor. Sene doksandan belli, doksandan belli. Bu seksen dokuz doksan o arası aldığımız damızlıkların yavruları bunlar. Yavruların yavruların yavruları. Şöyle bir durum var. Bunların e, biz gençleştire gençleştire bu duruma, bu vaziyete getirdik. Ha, uçurduklarımız da var işlerinde. Yavrular da var. Yavrular da aldık. Allah nasip ederse bu sezon uçuracağız. Dumanlı kirli olanlar e, dumanlılarla birebir aynı anadan babadan çıkar. Takkallar kısa bacak. Kısa bacak on üç kuyruk olur. Yanar döner de verir bunlar. Yanar döner yavruları da var bende.
İstersen eline al bir Cevdet abi, göster kuyrukları.
Bu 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 kuşların özellikleri paçalarında beyazlık verir. Yanağında beyazlık verir. Bazılarının sırtında beyazlık olur. Ama bu hepsinde olur. Dumanlılarda da olur. Araplarda da olur. Bunların içinde şimdi şu anda on yaşında erkek var. dokuz yaşında dişi var. on bir yaşında bir, yine bir erkek var. Dumanların bak burada var. Bak bu en az on dört on beş yaşında bir erkek. on beş senedir bizde hiç üzülmemiş gibi. Yani kuşların bakımları da iyi olduğu için iyi bakıyoruz. Yani bir tane yakalayıp şöyle elimde bir özelliklerini göstereceğim. Yine tabii bilen arkadaşlar bu kuşları bilir. Ama tabii bilmeyenler için bir şeyleri var, özellikleri var. Onları göstereceğim. Bir tane yakalarsak, bir tane yakalayalım. Özelliklerini de gösterelim arkadaşlara. Bu hayvanları.
Şimdi herkes diyor ki Şeref Ağa'nın kuşu, ayağında beyazlık var. Bu Şeref Ağa'nın öz kuşu diyor. Ha, satmak için diyorlar arkadaşlar. Bizim Araplardan kimseye sattığımız, baktığımız yok. Bunları eşe dosta, arkadaşlara hediye ettiklerimiz var. Onlar da herkes bilir. Herkes de kuşların şeylerini şey yaparlar. Şimdi bu kuşlarda bu kuşların bu kuşlardaki atma, takla, şimdi göz yapıları, takkaları, bacakları bakın kısa.
Burası bir. Heh.
Bacakları kısa. Bu paçalarındaki avuç içlerindeki beyazlık buraya kadar böyle gelir. Bazen böyle karnından, bakın beyazlıkları görüyorsunuz. Buradan karnından sırtına kadar gelir. Benim bu kuşum kayboldu. elli tane Arap'ın içinden arka tarafa düştü.
Şuraya da çekelim.
Kuşçu bir arkadaşımızın yanına.
Cevdet amca güneşte çıkıyor.
elli tane kuşun içinden geri kuşumu gittim, tanıdım ve çıkarttım. Şimdi bu kuşların özelliklerini besleyen adamlar bilir. Ha, Ankara'da olan arkadaşlarımız var. Ankara'da çok olanlar var. Ama biz bunları kırmadık. Bunları biz öz öz özünü özüne vurup özünden çıkan kuşlar bunlar. Şimdi on üç yaşında erkek var dedim temin. Burada on iki yaşında bir Arap erkeğimiz var. Onu da yakalayayım, bir göstereyim elimle size. Göz çerçeveleri hepsinin aynıdır.
Şurada çekelim.
Dumanlı olanların, Arap olanların, kuşların kuyrukları on üç, on üç ve on dört olur. Yapılarında, göz çerçevelerinde şu erkeğimiz tam şu anda on bir on iki yaşında, on üç yaşında bir erkek. Göz çerçeveleri, kanat fekleri, yani halen de damızlıkta yavru alıyoruz. Şimdi şu kuşların özellikleri farklı arkadaşlar. Her Arap her araba benzemez. Bunların içine elli tane de Arap koysanız bunları tutmaz. Bunların altları sağlamdır. Ha elli metre, yüz metre, iki yüz metre oynamaz. Bu kuşlar yirmi beş metre, otuz metre standart oynar. Ve yaptıkları gezme, atış altı yedi takla arası oynar. Takla araları açıktır. yirmi metre ile on beş metre arası oynar. Bu kuşlara elli metre, yüz metre oynayan diyen arkadaşlar da var. Verdik biz, kırmışlar, oynamış. Ha bizdeki özlerinden çıkanlar yirmi yirmi beş metre arası oynar.
Bir de dumanlı kirlilerden göstereceğiz Cevdet amca.
Oynar. Dumanlı dumanlı kirliler de aynı kuşlar zaten. Yani sonuçta aynı kuşlar. Bir tarafları Arap, bir tarafı dumanlı. Onlardan çıkanlar da aynıdır. Dumanlı takkalılar, duma Araplar, silik Araplar hep aynıdır. Arap takkalılar, kısa bacaklılar ayrı. Onların babaları o on üç yaşında, on iki yaşında dediğimiz erkektir. Dumanlılardan da bir tane yakalayalım arkadaşlar. Ona da bakın. Şimdi kuşları severek besliyoruz. Her zaman da kuşların arkasındayız. Bunları Bilen bilir, bilmeyen bilmez. Şimdi insanlar diyor ki kuş Arap, en iyi Arap ölü Arap diyor. Bizim için en iyi Arap oynayan Arap. Biz oynattığımız için, bu kuşları bildiğimiz için biz onun için vazgeçemiyoruz. Bu kuşlar bizim için her türlü meziyeti var arkadaşlar. Kuşların kanat fekleri tüylü olmalarına rağmen yapıları bakın. Bakın gözleri, göz çerçeveleri. Bakın bak bunda da işaret var. İşaretleri var. Ha, bunların gözleri, göz çerçeveleri on üç kuyruk verir arkadaşlar. Bu kuşlardan Konya Karaman'da sevdiğim bir abimiz var, Musa abi. Ali diye bir arkadaşımız var, ona verdik. Bu kuşlardan orada da var. Aynı kuşlardan. Ha, ben burada var diyorlar. Gidiyorum bakıyorum, benim dediğim kuşlar bu kuşlar değil. Biz bu kuşların böyle elimize aldığımız zaman, bilhassa böyle altına baktığımız zaman dumanlısında da aynı olur bu iş. Arabında da aynı olur. Bu kuşlar aynı kuş perdahını bırakmaz. Yattığı zaman boşalır, bilmem ne hikayesi olmaz. Yattıkça güzelleşir. Yani yıllanmış bir şarap arkadaşlar bu kuşlar. Bunu size bir öyle bir nazane bir açıklayayım dedim. Beslediğimiz kuşlar bunlar bizim.
Kapat.
Tamam.